Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Covid-19 yüzünden hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, hasta olanlara acil şifalar diliyorum. Bir an önce ülkemizden bu belanın gitmesini temenni ediyorum. Rabbim hepimizi korusun. Ben Superbox internet kullanıyorum. Bir yandan da Knight Online diye bir oyun oynuyordum eski zamanlarda. Şimdi birkaç şeyler söylemek istiyorum. Onun için bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle abone olursanız, videoyu beğenip sorularınızı da yoruma bırakırsanız sevinirim. Oyun oynarken falan ping süresine falan herhangi bir sıkıntı yaratmıyor Superbox. Bunu söylemek istiyorum öncelikle. Daha önce çok internet videosu çektim Superbox'la alakalı. Şimdi Knight Online'a gelelim. Bu çarım benim 2007 ve 2008, 2009'dan kalma bir çar. 12-13 yıllık bir çar. Şu anda eski çarıma girip size Gordion'daki pazar durumunu ve eskiden kalan, şu an ilk defa giriyorum. HP Pavilion oyun bilgisayarı kullanıyorum ben. Hem giriş yapıyoruz oyuna. İnternette falan da bir problem yok. Kasması da olması yok. Evet. Ne geldik? Oyunda savaş var. Savaş olduğundan dolayı şeklimiz böyle. Şu periyi falan oyun bir 5 günlüğüne event vardı. Oradan verdi. Eskileri bilir Valkyrie falan. Eski bir çarım. Artı 7 Krowaz setim var. 80 görevinden kalkan ve silah var. Takılarım bulut. Takı. Eski bir çar olduğu için eskiden bayağı bir iş görüyordu bundan 7-8 sene önce. Şimdi pek iş görmüyor çünkü oyunda bayağı bir parasal anlamda herkes güçlenmiş ve oyuna çok artık oyun paraya dönmüş. Paranız varsa çok iyi durumdasınız. Paranız yoksa hiçbir anlam ifade etmiyorsunuz. Boşu boşuna oynarsınız. Para kasmak da oyunda şu anda inanılmaz derecede zor. Mesela benim şu anda 225K civarında NP'm var. Eski bir çar bu. Gordion'daki ufak bir pazar durumunu göstereyim size. Fiyatlara siz bakın. Görüyorsunuz. Eskiden şu şart Şerion almak için 50-60 M verdiğimiz dönemleri bilirim ben. Oyunda gene diye bir oyunu level kasması için level kasmak için Fox'u var. Eskiden HP falan vardı. Artı 11 Helenit 190 M.
Size şöyle ufaktan ben pazarın durumunu göstereyim. Özleyen arkadaşlarım varsa hem görmüş olur. Eğer kanalıma abone olursanız, desteklerseniz beni sevinirim. Bu sayede ben de mutlu olurum ve daha çok video çekmeye isteği gelir içimden. Ben bu işi amatör olarak yapıyorum. İlk defa da kendimi gösterip bir oyun videosu çekiyorum. Umarım başarılı olurum. Artı 7 DS 3-4 GB'lik item 85'e düşmüş. İtemlerin fiyatları düşmüş lakin parasal manada bayağı oyunda para artmış. 675 M. Bu eskiden 17-18 GB civarındaydı. Eskiden 1 GB 8 TL'ydi. Şimdi 10 M 8 TL. Yani 1 GB şu anda 80 TL. Biz bunu alabilmemiz için 7 GB desek yani 560 lira falan ediyor oyun parasıyla şu item. Premium falan desen 300 lira civarı. Gerçekten artık oyun ciddi manada paraya dönmüş. Paranız varsa bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bu zaten eski bir server. Logos, Rona, Grakon, ne bileyim X-Genom falan o dönemleri bilirim ben. 2007 yılıyla 2014 yılı arası fiili oynadım. 1.5, 15 GB, 16 GB. Bizim dönemimizde güzeldi. Artı 7 çitin set olduktan sonra ya da şey set elinde de artı 7 takı, 0 takılar ve artı 1 takılar bayağı iş görüyordu. Burada şu anda imkanı yok. Herkesin eli parıl parıl parlıyor. CZ'de hiçbir iş yapılacak durumda değil. Yani ben mesela artı 7 Krova set var, takılar boş. CZ'de hiçbir şey yapamam. Adam at. 14.5 GB. Ne yapıyor? 5 lira olsa farazi konuşuyorum. GB 5 lira olsa 10 M 5 TL, 100 M 50 TL, 15 desem bu 15 kere çarpı 5 750 TL civarı bir para. Sadece bir item. Şu anda dediğim gibi bir çar, oyunda adam akıllı bir çar düzmek 10.000 liraya yakın bir paranızın gitmesi demek. Eskiler bilir. Oyun çok kötü duruma gelmiş durumda, yani parasal olmuş. Paranız varsa iş görüyorsunuz. Onun haricinde hiçbir iş göremiyorsunuz.
Gördüğünüz gibi buradaki Gordion'daki piyasa bu. Yani burada da piyasada da pek bir şey yok. Artı 10 shell setler falan piyasada yok. Bu yatan da yok. Her şey piyasaya dökülmüş durumda. Yani tekrardan başlayacak arkadaşlar. Paranız varsa oynarsınız. Paranız yoksa bu oyunda hiçbir şey yapamazsınız. Her şey artık para olmuş. Paranız yoksa hiçbir şey. Özlüyor insan eski zamanda oynadığı oyunları. Mesela bu oyunun şöyle bir özelliği var. Dostluk, arkadaşlık, abilik, kardeşlik, ablalık gördüğümüz bir oyun. Böyle aile gibi olduğumuz bir oyun. Çünkü zamanında bu oyunu ben oynayan bayan da gördüm. Eşiyle beraber oynayan insanları da gördüm. Abi ablalık yaptıklarını da gördüm bize. Uzun süre oynadım ben. Hatta şöyle söyleyeyim. Günümüzün şu anda oynayacak arkadaşlar varsa hele lise çağında ve üniversiteye hazırlanan, KPSS'ye hazırlanan, eski Knight oynayıp da bırakanlar varsa sakın ola geri dönmesin. Koronavirüsünden dolayı evde çok canım sıkıldığından dolayı öyle arada girip takılıyorum. Olay bu. Takılıyorum dediğim CZ'ye bile çıkamam. CZ'ye çıktığım an şu anda o okçular oyunda çok ravaçta. Adamlar 8 kişilik partiyi kuruyor, çatır çatır önüne geleni indiriyor. Ya bir mele parti, sağlam bir mele parti girecek dağıtacak veya sağlam bir match parti girecek ki kafaya Nova'ları indirip öyle yıkacak. Onun haricinde pek bir iş görünmüyor CZ'de. Benim girdiğim CR. Bilirsiniz CR'yi. Silver Gem aldığımız Silver Gem'in sonucunda da item çıkan taş için görev var. Karus ve Humanların girdiği, eskiler bilir. Oraya gireceğim akşamları. Oraya giriyorum. Orada takılıyorum yarım saat, bir saat. 2-3 sohbet, işte o çıkan taşı satıyorum. Alabileceğim varsa üstüme hani bir kalkan alırsam alırım. Oynadığım süre zarfında eğer para kazanabilirsem takı falan bir şeyler yapıp bu şekilde oyunda 1-2 saat de olsa oynamayı düşünüyorum. Ama şu an için oyunda oynanacak bir durum yok. Evet. Saldırıyorlar ve öldü. Gördüğünüz üzere adam 1854 damage vurdu. 1937, 1,5, 3-4 defa vurdum, yıkılıyor. Artı da yok. DB'de yedim.
Bu böyle bir giriş videosu oldu benim için. Umarım beğenirsiniz. Eskilere umarım bir şeyler hatırlatıp böyle mutlu etmişimdir bu Ramazan ayında. Sizlerden ricam abone olursanız çok sevinirim. Siz abone olursanız ben video çekme isteği gelir bana. O sayede de size Knight'ın videolarını çekerim. Daha değişik diğer oyunları da çekerim. Aklıma gelen başka şeyler olursa size onları da çekip atarım. Ama bana destek olmanız gerekiyor bu konuda. Destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Şöyle bir iki özleyenler için şuraya bir iki bir şeyler sarayım. Ortalığı karıştıralım burada. Şu Zanza gel bakayım sana bir DB atalım. Sana da bir DB atalım. Vursana sana. Bana vuruyorlar. Bunlar beni yıkamaz. O kadar da ezik değilik yani. Yine var bir şeylerimiz. Yani ezik değiliz de ama oyunun genel manası bayağı sağlam. Ondan dolayı pek bir şey yapamıyoruz. Ha, geliyor değişik. Bana vurursa yıkılırım ben. Bana vurmadı. Vurun bakın bana nasıl olacak. Manyağın biri nam atıyor. Oo, yıkıldım. Gördüğünüz üzere oyun bu. Halde şu anda. Bugün sizin için bir video daha çekeceğim. Saat şu anda 10. 40 dakika sonra CR var. CR'ye girelim. CR'deki durumu da gösteririm. Özleyenler için iyi olur. Oyuna yeni başlayacaklar için birkaç nasihat verebilirim arada. Onun haricinde oyun böyle işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Hayırlı akşamlarınız olsun. Diğer videoyu da CR'yi çekip yani CR'de çekeceğim. Daha sonra sizle paylaşacağım bu gece. Hayırlı akşamlar.